Oğlum Sami'ye 50 lira. Hı. Bu da ay torunuma, benim güzel torunuma 20 lira. Ha, bu geline 5 mi yapam, 10 mu? Haydi 10, haydi çok bile ona, haydi. Haydi. Ha.
Gel gel. <clears throat> Anacığım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ver mübarek elini öpeyim.
İp evladım, ip.
Bayram mübarek olsun.
Ay olsun bak bu sana benden.
Ya ana çocuk gibi bana...
Ay evladım benim. Ama sensin benim evladım, benim. İnşallah bir evladım gülürüm de o bir Ramazan seneye. İnşallah Allah ömür versin, bilmem ne olacak.
O ne demek öyle şey?
Ah.
Göreceğim tabii, gene hep beraber olacağız. Bak.
Ah.
Ben de öpeyim babaanneciğim. Bayramın mübarek olsun.
Oh benim güzel torunum, oh pembe beyazım. Sana pudra ne lazım? Ah bak sana da benim. Sen.
Teşekkür ederim.
Ay canım benim. Gel sen de gel.
Öpeyim anne, hayırlı bayramlar.
Haydi ben de öpem seni. Bayramda küslük olmaz ama haydi ha bu da sana.
Niye zahmet ettin?
Senden daha çok yemeni dedin, koymadım bile yemeni.
Bak ya. <laughs> Ya var ya. De bu bayramları var ya ben çok seviyorum ha. 3 günde olsa böyle ateşkes ilan ediyoruz ya. Oh be. Hadi bakalım seneye daha güzel olacak inşallah.
Olur olur. Şey olur. Senin yapalım.
İyi bayramlar Fehmi'ciğim. Ay, canım.
Hadi iyi bayramlar. Bayram mübarek olsun. Sağ ol ellerinden olsun.
Canım. İyi bayramlar.
Gel bakalım Haylaz.
Baba bayram mübarek olsun.
İyi bayramlar. Ay. Oh. Ay annesi güzeli.
Abi.
Ya.
Ya ama olmaz ya. Bayram işte, belki harçlık için şey yapacağız. <laughs>
Şahin nerede ya? Şahin?
Bayramlaşmaya çıktı baba.
Nereye gitti ya?
Ay bu çocuk vallahi bizim başımızı belaya sokacak ha.
Butik Ali! Ne yapıyorsun ya?
Ay be Şahin'im be!
Nasıl? Oo, yemin ediyorum he, zup olmuşsun he. Arabalı müzik yapan şarkıcılar var ya, onlar gibi olmuşsun.
Arabesk, arabesk.
He, işte ben onu diyemiyorum ya. Neyse, bayramın mübarek olsun ya. <laughs> Oo, sağ ol ya, gömlek memlek ya, çok grün yani, yeşil olmuş.
Senin de kardeşim, sen de çok güzel olmuşsun. Seninki de çok güzel vallahi.
<laughs> Butik Ali, beni iyi dinle.
Heh.
Bir şey söyleyeceğim sana. Elvan'ımı gördün mü bugün? Elvan'ım nerede?
Ha şey, herhalde annesine yardım ediyor. Daha gelmedi, gelir birazdan.
Paf ya! Paf sana ya, yemin ediyorum. Nasıl görmezsin sen onu ya? Ya şey diyeceğim, morali falan nasıldı? He?
Yani iyi, iyi, iyi.
Morali nasıldı? İyi.
Ya, iyi, iyi ya, güzel, herhangi bir şey yok ya.
Nasıl iyi ya? Bir şey söyle çabuk ya.
İyi. Annesinin yanında daha gel.
Ya bir dakika ya, demin ne güzel konuşuyorduk, şimdi sen ne oldu böyle bir anda bağırıyorsun çağırıyorsun ya?
Ne olacak ya, hem ne olmuş?
Elvan'ımı benim görmem lazım ya. Morali falan nasıldı? Sen daha iyi biliyorsun ya.
İyi, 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 güzel.
Oğuz lira! Oğuz lira! Bağırma, bağırma, bağırma! Benim moralim iyi değil. Konuşan kirpiyi görünce benim moralim iyi değil.
Oo, Erol Taş Baba Sami. Pep.
Oo, konuşan kirpi, öf!
He, şey diyeceğim ya, biliyorsun değil mi? Bugün bayram.
Evet biliyorum.
Onun için büyüklerin ellerinden öpülmesi gerekiyormuş. Ver o mübarek elini öpeyim he.
İstemez, istemez.
Ya nedir ya? Erol Taş Baba Sami ya, yemin ediyorum. Mübarek el diyorum ya. Ver öpeyim ya, ne olur öpeyim ya.
İyi tamam al, öp al.
Yemin ediyorum he, bu eller var ya ne poğaçalar yapmıştır, ne pastalar yapmıştır. Pep gibi yemin ediyorum he. <laughs>
Aferin. Bak aferin. Acık acık şey yapmaya başlamışsın. Örfleri, adetleri. Aferin gözüme giriyor. Acık acık giriyor. Hadi bakalım hadi.
Ha zup o zaman ya.
Ha.
Madem senin o mübarek elini öptüysem yukarı çıkıp Elvan'ımın yanaklarından öpebilirim.
Evet. Ne diyorsun be? Ne öpmesi? Ne öpmesi?
Ya, şey diyeceğim ya, bugün bayram ver elini öpeyim ya, şey, böyle kötülük falan olmaz.
Ulan başlarım senin bayramına şimdi vallahi.
Usta tamam, Allah Allah.
Sen mi aldın onu içeri?
Bak üstün başın bozuldu hemen bir şey oldun. Bak yapma böyle şeyler.
Ya mübarek elini öpeyim diyorum bir şey deme.
Ulan başlarım şimdi senin.
Neyse Almanya'dan getirdim he.
Ha ne kadar değişik bir şey o be.
Çok da ne yapıyorsun be ya?
Bunu... Lan başlarım şimdi seni.
Benim balonlarım vardı. Onları kimler aldı? Mutlu bayramlar vardı. Kim bilir nerede kaldı? Dostumdu benim balonlar. Çocuklar beni anlar. Çocuklar ve o balonlar. O çocuk yüzlü bayramlar şimdi neredeler? Hani nerede çocuklar, çocuksuz sevgiler? Bitti mi yoksa yine gelir mi o günler? Nerede kaldı masallar, sevgiler, ümitler? Söylenen bütün masallara inanırdık. Onlar mı bizi kandırdı, biz mi aldandık? Bayramları bekler, bayramları yaşardık. Bayramlar mı eskidi, bizler mi yaşlandık?
İyi bayramlar Sami abi.
İyi bayramlar bakayım.
Bayram mübarek olsun.
Senin de olsun bakayım, senin de. Bakıyorum bayram olunca hop çıkıverdin yeryüzüne.
Bana kızamazsın işte. Onun için geldim bugün.
Evet kızamam. Doğru bayram bugün. Ama 3 gün sonra bitecek. O zaman ne yapacaksın? He? Bak vallahi borcunu ödemezsen hiç gözükme gözüme. Hiç.
Ver elini öpeyim Sami abi.
Öp bakalım.
Sen benim abimsin, babamsın.
Madem babanım, insan hiç babasına borç takar mı be? Ha?
Bir şey ikram etmeyecek misin Sami abi? Hani şeker falan yok mu? Poğaça da olur.
Uydur ha. Hangi bayramda poğaça ikram edilmiş bakayım, hangi bayramda?
Ama bayramda böyle ikram şeyleri olur. Yani baklava gibi, şeker gibi. Hiçbir şey ikram etmeyecek misin bana?
Vallahi dua et Niyazi Bayram. Sana oradan 5 kardeş ikram edeyim, görsün gününü ha.
Sana güzel bir haber vereyim mi?
Ver bakayım hadi ver.
Egemen Bostancı'nın Hisseli Harikalar Kumpanyası var ya. Orada iş buldum.
Hadi ya. Aferin be. Bak sonunda adam gibi bir iş buldun yani. Ne oynuyorsun bakalım orada? Hangi rol oynuyorsun?
Tam rol diyemeyiz. Yani kapıda bilet keseceğim.
Yeni anlamıştım zaten. Gerçek olamayacak kadar mükemmel bir haberdi. Belliydi zaten bir bit yeni oldu. İyi tamam hadi geç. Al oradan bakayım börek mörek bir şeyler orada. Çay limonata yap hadi. Yengenin baklavası da ondan da koy azıcık tabağa hadi. Hadi bakayım hadi.
Sen benim babam gibisin hep. Hem de babaların en yufka yüreklisi.
Hadi bakayım hadi. Tövbe estağfurullah.
Benim balonlarım vardı. Onları kimler aldı? Mutlu bayramlar vardı. Kim bilir nerede kaldı? Dostumdu benim balonlar. Çocuklar beni anlar. Çocuklar ve o balonlar. O çocuk yüzlü bayramlar şimdi
Rukiye yenge bayramı mübarek olsun.
İyi
neredeler?
Fehmi abi
bayramlar.
Hani nerede çocuklar, çocuksuz sevgiler?
bayramı mübarek olsun.
Ya Fehmi abi ne yapıyorsun ya?
Ya al ya, olur mu Bekir ya? Al.
Ya Fehmi abi senin de durumun zaten belli. Niye?
Ya Allah Allah. Ya bir bayram harçlığı veremeyecek durumda da değiliz herhalde ya. Gel bakalım, gel.
Ya Fehmi abi ben asıl yani harçlık için gelmedim ki. Rukiye yengemin o güzel baklavalarını yemeye geldim. Vallahi her yerde yedim ama Rukiye ablamın baklavası gibi baklava görmedim. Bak kaç o kadar uzun zaman geçti, tadı hala damağımda.
Ya Rukiye hadi getirsene baklavayı Bekir'e ikram edelim ya. Hadi.
Değil mi? Hadi bakalım.
Mehmet abicim, hayırlı bayramlar.
Mehmet amca bayram mübarek olsun.
Mesut abi. İyi bayramlar.
İyi bayramlar kardeşim. Kirvem.
Bayram mübarek olsun abi.
Gel Cevat. Gel. Gel.
Mustafa abi bayram mübarek olsun.
Ulan ne acayip adamsın, gel. Hadi görüşürüz.
Mesut abim.
Ay kardeş, pardon. Abi, hadi bakalım.
Siz ne yapıyorsunuz bakalım?
Ne yapıyoruz abi?
Ne demek ne yapıyoruz ya? Bugün bayram oğlum, bayramlaşsanıza.
Hadi.
Ya yok abi, ne bayramlaşacağım?
Ben bayramlaşılacak bütün adamlarla bayramlaştım Mehmet amca. Adam olsa onunla da bayramlaşırdım.
Doğru konuş Alper.
Bana bak. Vallahi bak bütün esnaf toplanırız şu meydanda, size bir meydan dayağı çekeriz, görürsünüz gününüzü ha. Oğlum ayıptır, bugün bayram, küs kalınır mı? Hadi barışın diyorum ya.
Hadi be oğlum.
Abi,
hadi.
Hala yok diyor. Bana bak, yaşınıza başınıza bakmam, çekerim kulaklarınızı ama ha. Hadi diyorum ya.
Hadi, hadi.
Senin hatırın için.
Tamam oğlum hadi.
Kalk hadi. Bak gelinlik kız gibi nazlanıyorlar bak.
Gel gel.
Bayram mübarek olsun.
Senin de kardeşim.
Aferin.
Aferin işte, bu kadar mı oğlum ya? Bu kadar ne ya? Ayıptır be çocuğum ya.
Ben senin mevzuyu araştırdım birader. Kız mevzusuymuş o.
Harbi mi diyorsun?
Harbi diyorum. Bizim davaya mal etmişler. Ben gereken cezayı kestim. Ama dinlemiyorsun ki, keçi gibi inatçısın.
Eyvallah reis.
Ulan ne acayipsiniz ya. Şişt, Refik hadi oğlum. Bayramlık çaylar benden. Hadi bakayım. Afiyet olsun.
Kesene bereket abi.
Hadi oğlum, hadi oğlum.
Büyük zarara gireceksin vallahi. 5 tane.
Herkese getir, herkese.
Tamam.
Bu da adam olacak da göreceğiz bak. Şuraya bak.
Olur olur.
Önce sen. Refik, öteki masalara da getir.
Ben daha iyi çıraktım değil mi abi?
<laughs> Bıraktın oğlum bizi.
Davamız uğruna.
Allah!
Sami ne yapıyorsun be?
Ne yaptın be ya?
Şaka yapıyorum be ya. Ama de bu susak gibi böyle eşek değil. Bayram şakası bu. Bana bak de bir daha benim ağzımdan duvarlara yazı yazacak olsa bundan daha fenasını yaparım be.
E nerede hepimizi yaptın be oğlum ya?
Ulan oğlum saçlarım ıslandı lan.
Bak yüzsüz bu ya. Vallahi yüzsüz.
Bir de köse atsaydın bari.
Ya.
Hadi gelin hadi hadi.
Ya ne yaptın be ya? Ne yaptın be ya?
Fehmi abi, Rukiye yenge, bir sorun mu var ya?
Yo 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 yo, ne sorun olacak canım?
Ha, iyi.
Bekir.
Efendim Fehmi abi.
Nasıl tadı?
Vallahi çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık ya.
Değil mi ya? Tabii. Bak gördün mü? <laughs> Abi canım çok güzel olmuş baklava. Sen abartıyorsun, abartıyorsun. Bak anlamadı, hiçbir şey anlamadı. Bırak çaktırma. Koy onu yerine. Koy. Çok güzel ya.
Ya Rukiye yenge.
Ha.
Bu bayram sanki şekeri az mı olmuş ne? Eski tadı gibi hiç yok sanki.
Al işte. Buyurun işte Fehmi Bey. Buyurun nasıl anladılar? Bak gör, çamur gibi baklava yedirtiyorsun sen misafirlere.
Ya Rukiye saçmalama, abartma ya. Ne çamuru ya?
Al.
Mis gibi baklava o ya.
Hay anlıyorlar işte. Ay kardeşim benim baklavam değil o. Yeme kardeşim.
Ya ye ya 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 Bekir.
Koy, koy yeme yeme.
Ye mis gibi baklava değil mi o ya?
Ya çok güzel Fehmi abi.
Çok güzel ya.
Vallahi çok çok nefis olmuş yenge.
Kardeşim ben yapmadım onu. Sen yeme. Çöpe dökerim ben onu.
Yok yok ben
Ya Rukiye saçmalama.
Vallahi yeme.
Niye çöpe döküyoruz ya?
Ye.
Bekir'e döküyoruz. Allah Allah. Ye sen onu ye. Ye Bekir.
Yeme kardeşim yeme yeme.
hepsini yiyeceğim, hepsini yiyeceğim.
Ayıp olmaz. Bu baklava yeme. Bu ne ya?
Şimdi geriye dönüp baktığımda eski bayramlar gözümde tütüyor.
Bu ne?
İnsanların tatile gitmek için değil, bayramı yaşamak için beklediği günlerdi o günler. Küslerin barıştığı, bayramlık ayakkabıların yastığın yanına koyulduğu, terzide bayramlık diktirildiği,